Herkese tekrardan merhabalar. Bugün Kingo'yu geri buldum. Bu benim L G S dönemimden yadigar saygıdeğer kronometrem. Bununla beraber yarın güzel işler yapacağız. Ha, bugün ne yaptım diye soruyorsanız bugün daha chill'di kardeşim. Bugün kimyadan kalan testlerim vardı. Onları falan bitirdim. Bu arada kimyada orbital çözüyorum. Hemen şuradan gösterebiliyor muyum? Yok göz. Gösteriyorum ya, gösteriyorum hocam. Şurada saygıdeğer orbitalimiz var. Bunda ben bayağı bir şey yaptım aslında. Şurası bitti. Bugün burası ve burası da bitti. Ben konu olarak buradayım. Ha, ne yapıyorum ben? Mesçemi takip ediyorum. Normalde o kadar sevdiğim bir kanal değil fakat e, hızlı gitmek istiyorum. Görkem abim kraldır, king'tir. Anılarını severiz, kendisini daha fazla severiz ama çok yavaş gidiyor. Ondan dolayı benim de kimyam biraz daha iyi T Y T kısmında. Dedim hızlı gideyim. Normalde Aydın'dan eliğimde kemiğimde nefret ederim. Gördüğüm zaman yolumu çeviririm ama bu şöyle bir güzelliği var. Şöyle bir güzelliği var. Zamanında arakladığım kitaplardan biri. Bunun üzerine not alıyorum böyle küçük küçük bilmem ne. Mesçemi anlatırken işte ardından tekrarı falan da güzel oluyor. Ben zaten sıfırdan not tutmayı seven biri değilim abi. Ben notum olacak, yanına yazacağım, sağına yazacağım, kutuna yazacağım, bir yere yazacağım. Öyle öyle güzel güzel gidiyorsun. Bu da hani Aydın'ı sevmesem de bence en iyisi kimyadır. Yani Aydın föyleri arasında bayağı bir şey de var. Arada kendi notlarım da var. Bulabilir miyim bilmiyorum. Burada işi not almışım mesela. E gayet güzel. Şimdi babalar, asıl mevzu yarın. Burada gördüğünüz gibi fizik temalı bir ekip var. Burada hem Özcan Aykın'ın hem A Y T'si hem T Y T'si var. Ben bunu var ya inanılmaz ucuza aldım. İnanılmaz bir kampanya vardı. Hemen cepledim kitapları. Çok güzel oldu. Burada da hız renk artı bilgi sarmalı görebiliyorsunuz. Altında da on birinci sınıftan kalma. Bunu zaten okul aldırmıştı, çözmemiştim. Şimdi çözüyorum A Y T niyetiyle. E aslında bir üç dört beş de alınabilir. Çünkü bunun az test var. Ama bir şekilde idare eder ya şimdilik. Babalar şimdi yarın ben de elektrostatik. Bak buradan gösterebiliyorsam göstereyim. Sayfa kaçmış hemen şuradan açayım. Oğlum kitabın kalitesi kokuyor ve kalite kokuyor kitap. Bekle hocam şurada. Elektrostatik on sekizinci gün. Ha, sayfayı vermemiş. Dur şuradan iki saniyede bulurum zaten. Hah. İşte buradan saygıdeğer Özcan Aykın'la beraber gitmiştim. Burada bir sürü not falan var. İnanılmaz güzel anlatıyor bu arada adam. Ya bir sorular soruyor böyle beş dakika soruya bakıyorum. Bildiğimi de unutuyorum ama sonra bir öğretiyor bir öğretiyor kalıyorsun böyle. Şurada bir patlamıştım. iki dakika soruya baktım. Hiçbir şey anlamamıştım. Adam öyle böyle anlatmadı. Hani ben böyle bir şey görmedim. Neyse hocam. Ee, elektrostatik bitmişti geçen haftalarda. Burada sorular var. Totalde kaç soru var?
on dokuz test falan var. on dokuz test on soru olsa yüz doksan üç saat, üç buçuk saatte falan biter. dört saatte de bitebilir. Oradan böyle yanlışları falan da yapsan mis gibi gider. Hani anlatabiliyor muyum kardeşim? Yarınki plan bu yani. T Y T fizik açısından. Bir de hocam bizim A Y T'miz var. Diyeceksiniz lan sen niye T Y T bitirmeden A Y T? Babacım şimdi benim T Y T fena değil. Hani konunun böyle bağlantılı kısımlarını biliyorum. Zaten direkt elektrostatikten başladım. Ya onun öncesinde ısı sıcaklık da var tabii. Ee, ben de dedim ya bu hız hareket zaten biliyorum falan. Benim bilmediğim ne var? Atışlar abi. Sağdan atıyorsun, soldan atıyorsun, yok bilmem ne sürtünme falan filan. Böyle soruya beş dakika hiçbir şey anlamadan takılıyorsun. Dedim atışlardan başlanır. İşte atışlardan buna yavaş yavaş başlamıştım. Tabii benim tembellik haftaları olduğu için çok az kısmı bitti. Çok az bir kısım kaldı şu an. Böyle e, Michael Scofield taktiğiyle böyle yavaş yavaş böyle kaza kaza ilerledik. Şu an onu halledeceğiz. Mükemmel dizidir bu arada. Birinci sezonunu bitirdim. Daha ellemedim dedim ben bunu çünkü başlarsam şimdi Y K S dönemi geliyor hacı. Ben bunu bir günde bitiririm. Üç gün boyunca gözlerim kan çanağı gezerim ortalıkta falan dedim. Gerek yok zaten. Birinci sezondan sonra ne yapacaklar bilmiyorum yani. Abi o mükemmel bir birinci sezondan sonra daha o kadar iyi olmaz diye düşünüyorum. Neyse. Hocam şimdi ben bunun atışları bitirdikten sonra bunda da sorular var. Çok yok. İdare eder. Güzel tatlı sorular. Bunlar da işte videolar totalde e, bir, bir buçuk saat, iki saat falan sürüyor bunda. Şu arkadaşta. Ben onu iki x'te bilmem kaçta falan da bir buçuk saatte bir şeyle bitiririm. Not alata bilmem ne falan filan. Sonra buna gelirim. Bu da üç saatte falan biter. Şimdi burası çok güzel. Fizik zaten tadından yenmez abi. Mükemmel bir ders. Ben biyoloji sevmeyen tayfadanım. Asıl baba hocam burada. Şimdi bu gördüğünüz, ben zamanında dedim ki abi bir sürü föy var. Herkes bir yerden bir şeyler öneriyor. Yok apotemi, yok barış, yok bilmem ne çap falan filan. Dedim ben bunların hepsinden alayım. Benim kötü dersim trigonometriydi. Barış'ın trigosunu, e, Apo'nun analitiğini bir de e, orijinalin fonksiyonlarını aldım. Sonra Akıncı hocam iyidir güzeldir anlattı. Çok güzel dinledik. Bu bitti hocam. Şimdi ben kendime şahsi e, güzel bir tekniğim var. O E tekniği. Ben bazı sıkıntılı soruları işaretliyorum hocam. Diyorum ki bu soru O E sorudur. Bak burada da yıldız var. O E soru demek şu. Sen bu soruyu bir kere daha bir oku. Oku bu soru seni eler. Oku bu soruyu bu seni eler. Şeklinde işaretleyeyim. İşte bak, bak boş yapmışım mesela. Sonra da o E soru demişim buna. Bir daha bakmak lazım. Bir de bu yıldız ne anlama geliyor? Bu soru sana bir şey öğretiyor anlamına geliyor. Bu tarz naçizane bir tekniğim var. Bu tamamıyla bitti. Sadece sondaki Ö S Y M soruları kaldı. Ben bunu baştan bir böyle bütün o E soruları tekrar çözerek e, bakacağım. Ardından da bir saatte falan biter zaten. Çok fazla yok. Ardından işte e, en favori kitabım. Kral, King, son yüzyılın gördüğü en iyi yayın. Orijinal.
Ben böyle bir şey görmedim baba. Ben böyle bir şey görmedim. Hani tarihteki bütün aşk destanlarını bir kere daha besteletir. Kardeşim bu nasıl bir güzellik ya. Kapağı gördüğün zaman kalite akıyor, kalite. Kokusunu üç metre öteden alırsın. Böyle bir şey yok hocam. Böyle bir şey yok. Ulan renkleri bile çözesi geliyor insanın gördüğü zaman. Hani kalemi alacağım, başlayacağım şu an kamerayı bırakıp. Ha. Neyse hocam, bunda dokuz tane test var. O fonksiyonlardan. Bir de gene bu zorluk ayarında ama bu kadar metiye dizemeyeceğim acil test kitabım var. Acilin de soruları bu arada güzeldir. Yani tam bir overrated kitaptır. Nokta atışı çok güzel yakalar hocam. Ama karışık bir sisteme sahip. Bunun gibi düzenli müthiş bir şey değil yani. Çözüyorum, mutluyum, memnunum yani. Şimdi ona izlediğim metiyeler yanında sevmiyormuş gibi durmasın yani. Acili de severiz, sıkıntı yok. Babacım bu adamla beraber şimdi e, totalde on sekiz test falan yapıyor. Ben bu on sekiz testi yarın cebe indirir. Fonksiyonları bir güzel hallederim. Ardından burada bir baba var. Ben bu fonksiyon çalışmasını iki gün yapacağım. Buradaki babanın adı Bilgi Sarmal A Y T Matematik. Hocam şimdi Bilgi Sarmal üç dört beş ile beraber en güzel yayınlardan biri. Bu adam biyolojiyi de iyi yapıyor. Bitmiyor, kimyayı güzel yapıyor. Abicim matematiğe geliyorsun, aşık oluyorsun. Böyle bir yayın, bir de üç dört beş var hocam. O sebeple Bilgi Sarmal'ı iyi bilmek lazım. Bir de adamlar gitmişler bütün testleri bak burada adam gibi göstermişler. Hepsi yazıyor. Ben şimdi gideceğim. Bundaki on sekiz testi, bu ikisindeki on sekiz testi toplayacağım. Sonra burada sekiz testte karma var. Evet, totalde on altı test falan var fonksiyonda. Acilde çok test var. Zaten kalın kitap görüyorsunuz. Bir de bundan çözeceğim yarın. Ben fonksiyonları paket edip yollayacağım. Bir daha da soru kaçırmayacağım hocam. Hedefimiz bu. Bir de üzerine e, orijinal föyünde bıraktığım Ö S Y M şeyleri var. Ben onları şeyle böyle X Akademi var ya, Feynman tekniği falan filan bir şeyler diyor. Öyle öyle bilmem ne okur okur hallederiz yani. Babacım bunları halledeceğim. Planımız bu. Gençliğimiz var, mutluluğumuz var, heyecanımız var. Biz bunları halleder miyiz? Bu Y K S'nin de öyle altını üstünü beraber getiririz hocam. Gayet güzel. Planlamamız bunlar. Hadi sağlıcakla kalın, iyi kalın.